Abiyi gördün mü? El salla oğlumu. El salla. Hoşça kal. Efendim. Tut elimden, tut elimden. Bir, iki, üç, hop. Buna mı? İki, üç, kaldır ayaklarını. Wow. Hadi bir daha gel. Sen en tehlikeli işleri seversin. Bir, bir. Efendim. Ben buradayım. Tamam sen gel. Bir, iki. Efendim tuttum elini. Bir, iki, üç. Koş koş koş, bir daha bir daha. Aferin sana. Koş. Bir, iki, üç. Bravo sana, bravo. Topların arasında yüzüyorsun. İnanmıyorum ya. Oo, bravo. Bravo. Fırlatıyorum sana, fırlatıyorum. Al sana, bak bana, bana bak, bana bak. Arin anneye bak. Arin annem sen topla mı oynuyorsun? Aferin kızıma. Bravo kızıma. Çok güzel oynuyorsun anne. Bakayım. Aferin kızıma. Evet. Bravo benim oğluma. Bravo kızıma. La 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 la. Sana bravo Arin'e, Ali Aslan'a. Arin otur orada, tamam mı? Aferin Arin'e. Şimdi abisinde sıra. Bravo sana, nasıl zıpladın ya? Hadi zıp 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 zıp. Efendim. Zıp bir daha çık çık bakalım. Evet Arin de burada oynuyor. Çık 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 çık.
Gel gel oğlum gel. Hadi.
Topu kaydırdı. Abiş topu kaydırdı. Hadi gel. Bir, iki, ayaklarını kaldır. Ayaklarını kaldır. Çorap yok ya. <laughs> Kaldır. Ay ay, arkadaşına dikkat et. Aferin sana.
Hadi. Babacığım gel.
Hadi son. Bir, iki, üç. Bravo sana. Aferin benim oğluma. Hadi gel gidiyoruz. Anne. Bravo sana. Bravo. Bravo sana. Hadi gel. Bir, iki, Bravo. Arin, Arin abi kayacak şimdi. Hazır mısın? Hazır mısın? Bir, iki, hadi kay. Bir, iki, üç. Bravo. Toplarla oynuyor. Abisi nerede? Ali Aslan kayboldu. Evet, Ali Aslan kayboldu. Şok şok şok. Gaziantep gündem. Ali Aslan. Sesi de çıkmıyor. Gel abi bulmaya gidelim. Bulundu arkadaşlar. Evet. Karşı top havuzundaymış. Biz de geliyoruz oraya, bekle. Arin ata biniyor. Ay özür dilerim. Arin ata biniyor. Abisi de geldi. Abisi de geldi. Dıgıdık dıgıdık oğluma. Dıgıdık dıgıdık kızıma. Annem. Kızım ata biniyor ya. Çocukları oynatmaya geldik. Beni koydun. Uyanıksın sen, uyanık. Nefes nefese kaldım. Öldüm. Of. Ne yapıyorsun? Ayakkabılarını buldun mu? Bravo bize. Bak ben yakalayacağım Ali Aslan bak. Bak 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 şimdi. Aha. Olmadı ya. Olmadı ya. Ağzını kapatmadan yak. Aha. Olmadı. Hadi olmalı olmalı. Bravo al olmadı. Bir daha. Oo olmadı ya. Aha içine düştü. Bravo sana. İzle. Anne izle.
Aferin anne. Aferin. Al.
Gel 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 vur anne gibi vur. Gel anne gibi vur. Gel anne gibi vur. Babamız da katıldı. Evet şimdi Arin'le yukarı çıkıyorlar. Ali Aslan da burada. Efendim. Sen çıkabilirsin hadi koş. Yani para boşa gitmesin diye bir kişilik para yaparım. Naneyle dört kişi girmek mi? Evet. Beleşçi bedavacı aile oyun oynuyor. <laughs> Ali Aslan bana bak. Aha! Babam, bim bam, bim bam. Gel koş koş hani. Ali Aslan bak ben zıplıyorum sen de zıplayacaksın mı? Gel, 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 gel. Hop, hop, hadi gel. Hasan Arin'e bak, Arin'e bak. Hadi gel buraya, sıra sende şuraya. Dur ablam biz yapalım sen şuna git istersen.
Ben nasıl bakacağım anne? Ben nasıl vuracağım?
Kayıcın. Ali Aslan zıpla. Zıp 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 zıp. Aa, bravo.
Hayır. Kardeşi sırma. Aa. Gel otur, kardeşini getireceğim. Otur, otur. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Benim çocuklarıma. Tıkıdık tıkıdık. Tamam. Ay yoruldum.